Hayatımda hiç şiir yazmamışım. Şiir de okumamışım. Bir tane şiir size özel yazacağım. O şiirde de mutlaka e, bir bakın hani nasıl olmuş. E, tabii beni bir profesyonel <laughs> olarak değerlendirmeyin. Çünkü e, diyorum hayatımda hiç yazmadım ve hiç okumadım. İlk defa bir paylaşım yapacağım. Yorumlarda e, bundan bahsederseniz sevinirim. Ki eksiğimiz varsa onları düzeltelim. Belki ara ara böyle şiir de yazabilirim. Tabii beğenirseniz, beğenmezseniz bu ilk ve son olur. <laughs> Bakalım beğenecek misiniz? Bugün yine bilmediğim bir yolda yürüyorum. Galiba yine sensizlikten kaçıyorum. Ben kaçtıkça sensizlik büyüyor içimde. Uzaklaştıkça nefesim daralıyor. Sol yanımda derin bir sancı. Bu yol çok yalancı. Yoruluyorum. Hava çok soğuk. Üşüyorum. Dermansız kas katı kesiliyorum. Oysa şimdi anlıyorum. Tersine gidiyorum. Yürüdükçe hatalarımı görüyorum. Belki de ondandı gidişin. Ben gittiğim yolu bilmiyorum. Öğret be güzellik, bana yürümeyi öğret. Ellerini sımsıkı tutmayı öğret. Gözlerine bakmayı, gözlerinde kaybolmayı öğret. Bana nefes almayı öğret. Bana seninle yaşlanmayı öğret. Bana sadakati, bana özlemeyi, bana seni sen olduğun için sevmeyi öğret.